Merhaba arkadaşlar, ben Bilgili Oyuncu. Bugün sizlerle yeni bir serimize başlıyoruz. Clash Royale. İlk defa biz de oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun. Arkadaşlarım tarafından çok iyi denildi. Biraz sesini kısalım. Eğitimci Maho. Maho ile yapıyoruz. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Düşman kulelerini yok et diyor. Tamam. Prens nedir? Şövalye koyalım. Dediklerini yapalım. Bu dev herhalde. Bombaları da koyalım. Evet. İlk bir kaleyi aldık. Pardon, yani ilk tacı aldık diyorlar. Evet, kesin oyunu aldık. İlk maçımız güzel skor. İlk elden güzel bir başlangıç yaptık. Umarım serinin devamını da siz isterseniz. Tahta sandık diye bir, bir şey çıktı. Denileni yapalım. Bu arada biz kart mevzilendirmek iksir gerekir. İksiri. Evet. İkinci saldırı. İksir bayağı hızlı doluyor. O büyük bir avantaj. Buradan da bu ikisini yollayalım bari. Evet, bir, bir taç aldık. Yine yine S oynuyoruz arkadaşlar. Evet. üç yıldız. üç yıldız geldi. Evet. İkidir kazanıyoruz. Daha başlangıç bunlar tabii ki. Daha önümüze belki de neler neler çıkacak. Açalım sandığımızı. on iki altın. Bir ok ve okun leveli artıyor. Şövalye. İki tane. Evet. Yükseltelim. Sadece bu oyunu arkadaşlarımdan görmüştüm. Beğenmiştim. Ama hiç oynamadım diyebilirim size. Evet.
Bu sefer kolay yola kaçalım. Ses konusunda biraz sıkıntılı olabilir. Özür dileriz. Evet, evet yine üç taç aldık. Eğitimci Memo'yu yendik. Memo. Rastgele basıyorum arkadaşlar, hiç bilmiyorum. Doğru dürüst. Evet, silahşör diye bir şey açıldı. İyi bir şeye benziyor. Bombacı denilerini yükselttik. Evet. Son dört savaş kaldı. Çok oyunculu moda geçmek için. Çok oyunculu moda geçer. Bu videoyu bitiririz ilk video olarak. Siz de izlersiniz. Video yani şimdi bu, bu perşembe akşamındayız. Video ise yarın sabah dokuz civarı yüklenir. Büyük ihtimalle. Videoda birkaç düzeltme yaparız sizin için. Siz daha iyi beğenin diye. Adam sadece üç tane iskelet, iki tane arda arda üç, üçlü iskelet yolluyor. Nedir acaba? Hiç iyi bir şeye benzemiyor. Yine üç iskelet yolladı. Aptala benziyor. Eğitimci Hans'ı da yendik. Yine bir tahta sandık geldi. Oo, bir tane destansı diyor. Evet, ne açılacak? Destansı bence iyi bir şey. En iyi hatta. Bilmiyorum tam. Evet, bekleyelim sandık açılsın. Diğer savaşta belki kullanırız. <clears throat> Oo, prens açıldı. Evet, prense sevindim. İyi bir şeye benziyor. Bilgisi o hasarı da iki yüz kırk beş. Evet, sizin için biraz hızlı olmayı deneyelim. Eğitimci Muro'dan gidiyoruz. Muro.
Prensi kullanalım bu el. Deneme olarak da iyi olur. O adam iyi geldi bu sefer. İlk tacı alacak mı? Oo, prens tek başına aldı orayı. Oo. Eğitimci Hüso'yu yendik. Yine bir tahta sandık geldi. Evet. Kanal adımız olsun. Bilgili Oyuncu. Evet, sandıklarımızı açalım bu arada. Eğitimci Hanzo. Evet, Kemal Sunal'ı izleyenler bilir o filmini. Oo, güzel bir hamle yaptı. Yine kalabalık birkaç kişi yolladı fakat alabilecek mi bizimkiler bilmiyorum. Gitti, prens gitti. Prensi kaybetmek zaten oyunu. Yani orada o eli bitirmek demektir. Peki yeniden birini yollayabiliyoruz bence. Evet. Şövalyeyi bir kere daha yolladık. Arkadaşlar, bu oyunla fazla bilgim yok. Eğer yorumlara yazarsanız beni çok büyük bir açıklığa kavuşturursunuz. Şimdiden teşekkürlerimi sunar. Yorumları okuyorum zaten. Az yorum geliyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Hanzo'yu da yendik. Evet, gümüş sandık geldi. Tahtadan iyidir herhalde. Tamam diyelim. Evet. Bunlar gelecekmiş ilk arenada. Evet, ücretsiz sandığı açalım bir. yirmi bir, iki, bir bombacı. Goblinler açıldı. Goblinleri kullanmıyorlar arkadaşımla, arkadaşlarım genelde. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayınız. Eğer bu seriye elli like gelirse serinin ikinci bölümü de çekilecektir. Teşekkür.